Evet, selam arkadaşlar. Bugün şu anda sabah 9 ve sizlerle birlikte El Primo ile oynayacağız. Belki birilerini davet edebiliriz. Şimdi bu videoda ilk defa sizlerle mega kutu açacağım. Tamam. Açıyorum hadi. Şansım hadi bir şey çıksın. Hadi bir şey çıksın. Hadi. Vallahi çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. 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 Ve Pam geldi arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bu videoda Pam çıkardım. İnanabiliyor musunuz? Ay delireceğim. Pam geldi. Çok güzel, güzel, güzel. Çok güzeldi arkadaşlar. Pam'e bakın. Pam. Tamam. Bunu çıkardığım o zaman. Şimdi sizlerle birlikte tek hesaplaşma oynayacağız. İnanamıyorum yani şu anda. Pam çıkardım. Yani bir beğenin lütfen, tamam mı? Vay. Bu benim, bu benim. 8 bit. Ha, internet bence yok. Dur. Şurada saklanayım arkadaşlar. Acaba niye her videonuzu çekince niye internet olmuyor? Hayır, hayır. Neyse bakalım. 5. olduk arkadaşlar. Artı 4 aldık. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Çok güzeldi.